Canlar. Evet, aklımızdaki kişiye bakmaya devam ediyoruz ve şöyle diyoruz. Aranızdaki sorunlar çözülecek mi? Soğukluk bitecek mi? Kim için soruyoruz? Beğenen, takip eden ve yorum yapanların niyetine, alma verme dengesi adına beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Onların niyetine soruyorum. Özel açılım için D M'den ulaşabilirsiniz. Aklınızdaki kişi, aranızdaki sorunlar çözülecek mi? Soğukluk bitecek mi? Bakalım neler düşünüyor? Bu konuda bir şeyler yapacak mı? Yapmak istiyor mu? Evet. Evet canlarım. Aklınızdaki kişiyle aranızdaki soğukluk çözülecek mi? Sorunlar bitecek mi? Bu kişi hala, eğer aranızda mesafe varsa, görüşmüyorsanız, e, sizi düşünüyor, yaşadıklarınızı düşünüyor. E, sizinle kurmak istediği veya bir evlilik birliği içindeyseniz, şu an ondan uzaklaştıysanız, olduğu aileyi kaybettiği için, uzaklaştığı için üzülüyor. E, fakat e, korkuları da var. Tekrar e, bu yola girip tekrar sizinle bir daha denesin mi? Yoksa e, bu uzaklık, bu aradaki mesafe devam mı etsin diye kararsızlıklar ve korkular yaşıyor. E, maddi manevi e, sizinle olan e, birlikteliğini kaybettiğinde maddi manevi sanki yoksun kalmış gibi hissediyor. Ama e, diyor ki vazgeçmek mi doğru oldu, e, yoksa tekrar onun şefkatli kollarına dönmek mi doğru olacak diye e, bir türlü dengeyi kuramıyor. Hep zamana bırakıyor. E, böylesi belki ikimiz için de daha iyi olur diye de düşünmüyor değil. E, ama bir taraftan da özlem duyuyor. Evet, devam edelim. Peki nasıl bir yol izleyecek? Aranızdaki sorunlar çözülecek mi? Soğukluk bitecek mi? Nasıl bir yol izleyecek? Böyle düşünüyor. Devam ediyoruz. Evet.
Kendi kendine, e, kendi hatalarını, yaptıklarını böyle kendiyle aslında yüzleşiyor, empati yapıyor. Fakat bir belirsizlik içinde canlarım. Yani gerçekten sessiz, tepkisiz kalmış bir vaziyette. Biraz diyor kendimi bir kenara çekip duygularımı kontrol altına almalıyım. Gerçekten istiyor muyum tekrar bir araya gelmek, istemiyor muyum? Çünkü emin değilim. Onu özlüyorum bazen ve o beraber yaşadığımız sıcaklığı da özlüyorum. Fakat tekrar başlayıp başlamamak konusunda çok kararsızım diyor. Peki bir karara varamayacak mı şu an için? Devam ediyoruz. Beğenen, takip eden ve yorum yapanların niyetine bir karara varamayacak mısın diyoruz. Hmm. Evet. Evet. Ee, sizi e, gerçekten tekrar kartlarımız doğruladı. Yani özlüyor, size karşı çekiliyor ve sizinle olduğu dönemlerde hayatındaki işlerinin e, neye el atsa bollaştığı, e, siz yokken o konuda da yoksunluk çektiğini de düşünüyor. Sanki hani sizinle birlikte bereketini de kaybettiğini düşünüyor. E, dengelenmeye uğraşıyor. Şu an dengeyi kuramıyor canlarım. Hani dönsün, tekrar arasın, e, deneyelim desin, demesin. O konuda e, kararsızlığı devam ediyor ama ben olumlu olacağını düşünüyorum. Çünkü e, özlem var. E, sizi kaybettiğinde yaşadığı yoksunluk var. E, ve sizinle birlikte bereketinin, e, nasibinin de gittiğini düşünüyor. O yüzden ben iyi dönüşler bekliyorum. Rumi bakalım ne diyor bu ilişki için. Kılıçların beşlisi. Ey fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun. Görüyor musunuz canlarım? Ona diyor ki senin için bu kadar fedakarlık yapan kendin de biliyorsun. Bak bereketim gitti, nasibim gitti diyorsun. Yani kendi kendini bıçaklıyorsun, kendine kötülük yapıyorsun. Bir an evvel ona git diyor. Aklınızdaki kişi hemen elini çabuk tutsun bence. Onu e, bu konuda uyarmak lazım. O da dinliyorsa elini çabuk tutmalı. Sizi seviyorum. Ee, çok yakın olmasa da ben adım atacağını bekliyorum.